Genelde popülizm literatüründe böyle ekonomik faktörlerle kültürel kimlik ağırlıklı faktörler arasında bir ayrım yapma eğilimi var. Biz aslında bu iki boyutun birleştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani birbirinden bağımsız olarak ele alınmamalı. Çünkü sağ popülist liderlerin ve hareketlerin yükselişinde ekonomik faktörler de çok önemli ama aynı zamanda kimlik ve kültürel faktörler de çok önemli. Şimdi bu tarz hareketler de tabii lider çok önemli. Liderin karizmatik kişiliği. Bir taraftan da tabii milliyetçi kimlikleri olmasına rağmen bu tarz popülist liderlerin aynı zamanda küresel bir vizyonları da var. Yani aslında birlikte de hareket ediyorlar, birbirlerinden de etkileniyorlar. Şimdi ekonomik anlamda tabii büyüme önemli. Yani büyüme geniş bir tabanı bir arada tutmak açısından ve geniş kitlelere de ekonomik yardımlar, yardım paketleri şey yapmak açısından önemli. Yani bu hareketlerde sınıf ötesi koalisyonlar kurabiliyorlar. Yani bir tarafta o koalisyonun bir bacağı aslında sermaye, yani sermaye katmanları, sermayenin belli gruplarından ciddi bir şekilde destek alıyorlar. Yani bunu Trump'ta da görüyoruz mesela, işte petrol şirketleri, işte finans şirketleri filan ciddi bir şekilde destek veriyor. Bolsonaro'da da bunu görüyoruz. Yani belli sermaye grupları hem içeride hem dışarıda önemli bir rol oynuyorlar. Ama tabii sermayenin desteği çok önemli. Belli sermaye gruplarıyla iç içe olmaları. Fakat ekonomik büyümenin de şöyle bir avantajı var. Yani ekonomik büyüme işte geniş kitlelere belli düzeyde yardımlar yaparak, bölüşüm politikaları uygulayarak aslında geniş bir koalisyon, sınıf ötesi koalisyon kurmaya yardımcı oluyor. Fakat şunu da görüyoruz, tek başına ekonomik büyüme de yetmiyor aslında bu hareketleri açıklamakta. Bir taraftan da kimlik politikalarını da, yani aslında ayrıştırıcı, yani toplumu bölmeye yönelik kimlik politikalarını da başarılı bir şekilde kullanıyorlar. Yani burada işte din boyutu, milliyetçilik gibi faktörler çok önemli oluyor. Yani dolayısıyla sağ popülizmi açıklarken küresel bir olgu olarak ekonomik faktörlerle birlikte kimlik faktörleri, yani identity politics dediğimiz boyutu da iç içe süreçler olarak görmek lazım.
Tabii burada yani sağ popülizmin yükselişinde son dönemlerde, belki daha sonraki sorularınızda da olacak, daha geniş bir perspektife oturtursak, yani dünya düzenindeki dönüşümler, özellikle işte son dönemlerde otoriter kapitalizmin yükselişi, işte bunu İktisat ve Toplum dergisinde de ele alıyoruz, önemli bir referans kaynağı oluyor. Yani burada Batı'nın hakim olduğu, demokrasinin ve kapitalizmin bir arada gittiği, daha önceki dönemlere göre ciddi bir otoriter kapitalizm alternatifi çıkıyor. O da ciddi bir şekilde yani bu tür liderler için bir referans noktası. Özellikle Çin'in, ki daha sonra tartışacağımızı umuyorum sorularınızda, son dönemlerdeki yükselişi burada da önemli bir referans kaynağı oluyor. Çin'le birlikte tabii Rusya'nın tekrar geri dönüşü dünya sahnesine ve orada tabii Putin'in de bütün bu liderler için bir referans noktası olduğunu görüyoruz. Yani bu sağ popülizm olayına tabii çok ayrıntılı girebiliriz ama önemli noktalardan biri ortak noktalar karizmatik liderlerin olduğunu görüyoruz. Yani toplumun geniş kesimlerine hitap eden, geniş sınıf ötesi ittifaklar kurabilen, koalisyonlar kurabilen karizmatik liderler. Bir taraftan bu tür hareketler, dikkat ederseniz kendilerini anti-elitist diyebileceğimiz, yani elitlere karşı, seçkinlere karşı hareketler olarak konumlandırıyorlar. Yani biz halkı temsil ediyoruz. Yani popülizm söylemlerinde böyle bir şey var. Yani biz geniş kitleleri temsil ediyoruz, halkı temsil ediyoruz, elitlere karşıyız. Ama aslında pratiğe baktığımız zaman, uygulamaya baktığımız zaman ciddi bir şekilde sermaye gruplarıyla, elitlerle de iç içe olduklarını, bağlantı, bunu Doğu Avrupa'da da görüyoruz. Yani devletle olan bağlantıları olan sermaye grupları buradan ciddi bir şekilde kazanıyor. Türkiye'de de bunu görüyoruz, Brezilya'da da görüyoruz. Yani elit karşıtı bir söylem ama aynı zamanda belki eski elitleri bir referans noktası olarak gösterip, bir öteki olarak gösterip yeni elitlerle, yükselen elitlerle işbirliği yapma eğilimi olduğunu görüyoruz. Mesela Hindistan'a bakıyorsunuz. Hindistan'da işte Narendra Modi, BJP döneminde yine BJP'nin ciddi bir şekilde sermaye gruplarıyla bağlantısı var.
Fakat eleştirdikleri daha önce işte Kongre Partisi dönemindeki elitler eleştiri kaynağı oluyor. Sermayeyle olan organik bağın ötesinde de mesela BJP örneğinde Hindu milliyetçiliğini kullanarak mesela toplumu ayrıştırmak, yani kimlik ve politikalarını çok net bir şekilde kullanıyor Modi. Yani toplumu ayrıştırıyor ve o şekilde geniş kitlelere hitap ediyor. Yine mesela Modi'de bölüşüm politikaları var. Mesela sağlık alanında Modicare dediğimiz bir takım uygulamalar oluyor. Yani kısaca aslında bir taraftan böyle bir dikey boyutu var. Sermaye ile iç içe olan bir boyutu. Bir de yatay boyutu var ekonomik anlamda. Yani belli sınırlar içinde ciddi eşitsizlikleri çözmeden aslında geniş kitlelere belli düzeyde bir takım kaynaklar aktaran bir boyutu da var. Ama ekonomik boyutun ötesinde de ayrıştırıcı kimlik politikalarıyla geniş bir kitleyi bir arada tutup daha da büyütebiliyorlar. Daha da açabiliriz. Tabii bu boyutlara ek olarak da bu liderler, yani popülist milliyetçi liderler dış politikayı da çok etkin bir şekilde kullanıyorlar. Yani bir taraftan milliyetçi liderler bunlar, bir taraftan da küresel bir vizyonları var. Yani mesela yine Hindistan örneğine baktığınız zaman Hindistan son dönemlerde mesela Modi döneminde çok daha proaktif bir dış politika uyguluyor. Yani Hindistan'ı daha böyle bir küresel güç olarak konumlandırması, işte Kaşmir şeyinde, olayında belli düzeyde bir güç kullanımı, bunlar aslında iç politikaya da yansıyor. Yani bu tür liderlerin ve hareketlerin bir başarısı da dış politika hamlelerini iç siyaset için malzeme yapıp iç siyasette kullanabilmelerinden kaynaklanıyor. Yani hepsinde aslında böyle bir boyutta görüyoruz. Yani o açıdan daha da açabiliriz bunu. Şöyle bir paradoks var. Yani sağ popülizm milliyetçi temel üzerine konuyor, milliyetçi liderler. Fakat bir taraftan da bu süreç küresel bir süreç, birbirinden çok etkileniyor ve küresel bir hareketin bir parçası ve bu liderlerin de belli ölçülerde küresel vizyonları var. Mesela bir örnek vereyim bu konuda. Mesela Viktor Orban bir milliyetçi ama yani Macaristan'ın öncelikleri tabii ön planda. Ama Avrupa için de farklı bir vizyonu var. Yani Avrupa'yı da şekillendirmek isteyen bir lider. Yani içeriden farklı bir Avrupa tasavvuru var. Daha tek kültürlü, monocultural diyebileceğimiz, sınırları kapalı, daha ekonomik ilişkiler üzerine odaklanmış ve Hristiyan Avrupa vizyonu üzerine kurulu. Yani Avrupa'nın temel değerlerini tersine çevirip farklı bir Avrupa yaratmaya çalışıyor. Yani amacı sadece Macaristan'ı güçlendirmek değil, aynı zamanda Avrupa'yı da içeriden ve dışarıdan aktörlerle ittifak kurarak dönüştürme çabası var.